Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Lumines Legacy oynayacağız. Evet. Hemen başlayalım. E, bu benim ilk videom değil. Bayağı bir oynadım. Evet. En son ben buradaydım. Başlayalım. Ee, Pepe unutamadım, bir kişi sayesinde aldım. Bunu Bunu normalde ben e, iki kere bitirdim. Benim zaten bir YouTube kanalım daha vardı. Sağ olsun ım, virüs arkadaş benim YouTube kanalımı sildirtti. Çok sevmiştim. Güzel anılar oldu. Efsane. Efsanelerde yaşattı ve bitirdi. Bir de bu pepüşüm çok tatlı, kırk seviye. Ve tabii ki biz bunu bir de size e, Pokemon'larımı yirmi seviye. Aa, küpüş. Pepe. Pepe'nin gücü eşsiz. O para. De size birazcık paramı göstereyim. Çok. on üç bin. Bu da çok. Merhabalar, benim adım. Çok boş konuştu. Evet. Bu videolar böyle e, çok uzun çekeceğimi düşünmüyorum. Siz hatta bu e, kaç dakika olsun diye yazma, olur mu? Biz de miktarına göre bakarız. Hı? Şimdi istemeyebilirsiniz çok otuz dakikalık bir video. on dakikada sövebilirsiniz. O yüzden bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Güçlü bir şey mi bu? Hadi güçlü. Dişli bir rakibe mi savaşıyoruz desek yanılırız. O ölmedi dedim. Kritik. Bir de ben bu seviyeyi nerede? Oh, pipişkomun yirmi olmuş. Bir de arkada birisi bin olmuş.
Bir şey oldu. Bu düğmeye basma. Bas. Wow. Bir şey oldu. Evet, çıkıyoruz. Bir de Pepe'yi e, otuz sekiz nasıl yok. Bu videoda bakın şu arkadaki yeri kaç kaç Pepe ne diyor? Biz onlara bir de um, onu şuna bir garip isimle bir de um, arkadaşlar size sormam mı? Arka kreatörler var ya. Su e, nerede? Su şeyde yani. Su karakter kaç seviyede? Ben on sekiz. Çıkmış var. Koş. Tamam, mutumuzu alalım. Bari bir gel. Ko Pepe. Bir de diğer saldırı. Su saldırı çok e, çok baksanıza bu kalbinden yapraklar. Bebe. Bitti. Bu video bir de anlatayım, çok uzun olmayacak hayvan gibi. On bari bir değilse. Bir arkadaki şey. Böyle. Bir dakika. Bir Xbox yapayım mı? Bu dangalakları indirmeyi seviyorum. Bak bana karşı. Ben de e, video dışında bu arkadaki petleri kasacağım. İnanılmaz güçlü. Pepe gitti ya. Hemen ben kalkıyorum.
De geliyorum. Bir de e, su Pepe çok güçlü oldu. Biraz burada yeni. Ne kadar hoş. Can çekiyor. Besler bu. Tüm özellikler değil. Benim eskiden oynadığım zaman çok değişmiş oldu. Hayır. Bu kapıcık en güçlü bunu, bunu almak istiyorum. Bana vuruyor tabii. Ölmeyi hak ettim. Tabii vuruyor. Şu yanında mı? Hiçbir şey. Ee, beşinci bölge. Niye saray? Aha. Boss fight'a geldik. Çalıştır. E ne olacak ki? Aa bu karanlık nokta oldu. Ben bunu çıkartırım. Ya bu arkadaş yeni güncelleme tren getirmiş. Onun onun karşısında gerçeği Pepe. Sen Pepe ne yapabilirsin? Pepe gel. İşini bitir. Güçlüye de benziyor. İkimizin karşısında bu tek atmıştı.
Kaydı açacaktım. Açmayı üşendim. Mutlaka ya. Ama ben onu yakında alırım. Ben hiç şeyim Pepe'yle alırım. Pepe çünkü çok şey. Şey ya. Aa, kristal. Baba. Baba oral. Bir de ben bunu böyle hızlı geçiyorum ya. Okumayı sevmiyorum. Canta. Bak sen bir şey bir şey. Aa, baba or. Baba. Oğlum annemiz niye? Uzun zaman. Aa. Şimdi yapacağımız gereken işlerimiz var. Bu Rota sekize git diyor ama biz Rota sekize gitmeyeceğiz. Direkt biz burada işimiz, işlerimiz var. Yani bu yer ben aldım. Al. İki tane ekran. Tabii ki bunlar gelmez. Bir de ben kaydı durduracağım. Görersem size e, haberleşiriz. Hadi bay bay. Aha, bir, bir yer daha bulduk. Hemen bunu da ekran görüntüsünü alalım. Ekran görüntüsü dedim, fotoğrafını alalım. Hemen. Tam mı gözüküyor? Ne oldu? Tamam. Bunu da çektik. Hadi diğerlerine de bak. Arkadaşlar ben buraya gelmişim ama buraya geldim, bunu aldım ama ne yaptım, burayı burada bakmadım. Aferin bana. Hemen bunda. Şimdi üç görüntümüz oldu. bir, iki ve üç. Hemen gidelim. Ve bunu yapınca ne olacağını bilmiyorum ama inşallah değecektir. Gitsin bize on bin seviyelik basket versin. Şaka yapıyorum. Neredeydi? iki ya da üçteydi.
Arkadaşlar bir de şarjım bitti. Ama yetiştireceğim ben bu videoyu. Bir de Pepe level atlayacak bildiğin. Hemen bunu yapıp hı, şurada tüm sayılara bakacağım. İlk sekiz, B, beş, bir, burada en beşten sonra ne geliyor? He, dur. üç, sonra iki, sonra buraya baktık. iki, aşağı baktığımda yedi, sıfır, of, dur yanlış. Hmm, bura değil. dokuz, üç, sonra bir, iki basamak, dokuz, sonra tekrar bir ve o da sıfır. Aha, açtık. Ne geldi? Bir şuradan çıkalım. Heh, konum yeri. Polygon mu? Ee, gidelim. He, bir yer. Hadi arkadaşlar biz gidelim. Canım çıktı. Buradan mı? Doğru. Ne bu? Bu ay ben, benim. Nasıl beğendim? Benim böyle bir ay. Ya. Diyor ki gel Pepe'yi illa Pepe biraz dinlendirmek istiyorum. Yeni o çıkacak. O çıkacak hayvan. Lumix'ten. Ben Pokemon dersem siz bunu Lumix sanın. Tamam. Çünkü değişi, denişi çok. İnşallah Mew çıkmaz. Mew çok güçlü. Pepe önde Pepe. Pepe. Pepe seviye atladım bak. Pepe. Pepe.
Ne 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 ne? Evet. Arkadaşlar. Evet. Bu poligonlar değil. Oğlum o kadar buradaki adama sushi verdim. Dün, galiba dünyanın en büyük sushi çıktı. Hmm, Rota yedide bir yer vardı. Ora mıydı? Girerim her şey. Aa, ikon, ikon, ikozunu siki diyemiyorum yazık. Ne dedim ben? İkonozo siki mi? Ne? Burayı. Aa, girebiliyoruz. Dur, ne var? Neyi var? Neyi var? Bir de ne atacağım? Ne varsa oradaki şey tek atabilirim. Oo, kasmetli yer. Buradan Luminous çıkmaz. Pek Pokemon çıkmaz mı? Aç aç aç. Pepe kırsan elinde şey de var. Kıramıyorum. Tamam. Aa, burada puzzle. Ee, hiç bilmeden yapacağım. Diyelim bu buraya. Sallıyorum hepsini. Bunu buraya. Tamam. Bunu da buraya. Olmadı. Acaba herkes de farklı mı? Bir hmm, herkes de farklı olabilir. Bir yine de ben bakacağım. Herkes de farklı mı diye. Arkadaşlar bir tane YouTuber'a baktım, inşallah olur. Şimdi yeşili nasıl koy? Bu şekilde.
Bu en altta. Bu sarı. Yeşil. Mavi. Mesela aa, buradan da bu geçmiyor. Hmm. Birazcık şişko yapmışız kırmızı. Aha. Hadi. Hadi. O açılıyor. Ne oluyor? Dur dur dur. Dur. Ve o YouTuber'a buradan teşekkür ediyorum. Tabii kim o? Kimse on on yer sonra. on yıl sonra. Ve biz de o hangi YouTuber'dan aldığımızı on yıl sonra söyleyeceğiz. on yıl sonra bakın on yıl sonra hangi YouTuber'dan aldığımızı söyleyeceğiz. Bakın tüm yorumları söyle, kodumun çocuğu demeyin. Hiç. Benim benim tamam. İyi. Bunu, bunu hayata geçirmeyin. Ee, no, no, no. <laughs> Yes, yes. Aa, bu da mı karanlık mı dedi. Ya olmasın ya, ben seni almak istiyorum. Aa, soru. Gücü biliniyor mu? Bakayım. Merhaba abi. Aa, sev sevecek bence ya. Ben sevdim. Bu kadar hmm, benim uğraşlarım mı? Ee, evet. Ben bunu öldürebilirim. O yüzden biraz ben dik takayım. Havalı bir. Ah be. Bu bir ben bunu inşallah öldürmem hadi. Öldürme Pepe. Allah için öldür. Heh, tamam güzeldi. Ne kadar?
Pepe bence bunu öldüremez. Zor. <gasps> Ölüyordu. Allah'ım. Lan. Bugün çıkarttı. Pepe öldü. Bunun hiçbir saldırısı yok ki. Hadi Allah'ım. Hadi Allah'ım. Bize, bize yardım et. <laughs> Pepe'yi Oğlum Pepe'yi öldüren bütün beller lan. Çarptı. Yürü, yakarsın burayı. Bir de arkadaşlar bu serinin devamı istiyorsanız artı beş like. Evet beş. Hmm. Öldürme lan minicik şey zaten. Ayıp değil mi lan? Dolandırıldık la. Hmm. Çok boş bir şeyler dedi. Ben onu bilerek öldürmemek istedim. Bilerek öldürmemek istedim. Ve ben öldürdüm. Ne bakıyorsun lan? Simit var, kuru ekmek var. Simit var, kuru ekmek. Rota sekize gidelim. Ne varmış? Ama biz onu öldür alacağız. Sen benim Pokemon'larımı asla öldüremezsin. Aslında ben ölmesin diye Pipiş Pepe'yi zorladım. Ha işte. Aa yeni yer. Dur buradan hangi Pokemon'lar çıkıyor? Bir bakmak istiyorum. Oğlum bu hiç güçlü değil. Pepe. Pepe. Aa şey de var. Cancun Jutsu ve Tos Tosik Tali daha çok zor okunuyor, evet. Zor okunuyor. Bunlar zor okunduğu için okuyamıyorum. Al. Pepe vurun.
Ben bunu Pepe bunu alalım ya. Yanımızda. Hmm. Bir ben güzel bir pek olanı bulmuş. İki kere ha, bir pek olan daha şey oldu. Hadi ya. Kim? Hmm. Yeni özellik gelmiş. Şunun yerine koy. Yes. Bir de arkadaşlar. Aa, böyle şeyler. Oha, bende böyle şeyler var. Hiç bakmadığım için. Arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir de ben bugün bayağı petlerimi geliştireceğim. Hadi size bye bye.